ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه بعد قبول هدية واصلة إلى روح نبينا وشفيعنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح آله وأولاده وأصحابه وأتباعه وجميع ذرياته رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين وإلى أرواح آبائنا وآباء آبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأقربائنا وأقرباء تعرفاتنا ومشايخنا ولأستاذ أستاذنا ولمن وصانا بدعاء الخير ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, okunan Yasin-i Şerif ve diğer sureleri, yapılan bütün hatimleri, tesbihatları kabul eyle ya Rabbi. Ve elde edilen sevabı başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhaniyetini ve Vahdet abimizin kabrinden haberdar eyle ya Rabbi. Sahabe-i kiram, tebe-i tabi'in, eyyme-i din, eyyme-i müçtehidin, müfessirlerin, muhaddislerin, zakirlerin, şakirlerin, Kutbul Azam, Kutbul Efrad, Nuceba, Nukaba, Efrad, Ricarul Gayiplerin ruhaniyetlerini haberdar eyle. Vahdet abimizin kabrinden de haberdar eyle. İlahi ya Rabbi, burada uzaktan ve yakından teşrif eden kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhlarına bağışladık, haberdar eyle. Şu kabristanlıkta metfun bulunan ehli iman ve ehli İslamların da ruhaniyetini haberdar eyle. İlahi ya Rabbi, biz kendisini iyi bir Müslüman, iyi bir mümin olarak tanıyoruz. Şehadet ettik, şehadetimize göre muamele eyle ya Rabbi. Kendisinden önce vefat eden ehli iman, hususan bütün nur talebelerinin ruhaniyetini kendisini komşu eyle ya Rabbi. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ve kendisinden önce vefat eden, sadakatla hizmet etmiş bütün nur talebelerine komşu eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hastalıklardan bizi muhafaza eyle.
Şu anda istila edilmiş olan dünya ve hususan Türkiye'de bütün Müslümanları bu korona mikropundan muhafaza eyle. Bütün ilim adamlarına ilham eyle. Bu ilaçları tespit etsinler, icat etsinler ve bu ehli imanı, bütün insanlığı bu mikroptan kurtulmalarına ilim adamlarımızı vesile eyle ya Rabbi.
Amin. Şeyse biraz da bana yapın. Amin.
Bu ilimle uğraşan, tıp ilmiyle uğraşan bütün doktorlarımıza bu mikropun şifasını kendilerine İbn Sina gibi, Farabi gibi, Hipokrat gibi ilham ettiğin gibi bütün ilim adamlarına da ilham eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün memleketimizi, milletimizi, devletimizi her türlü kutsal emanetlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi, muhafaza eyle ya Rabbi, muhafaza eyle ya Rabbi.
Buraya arkadaş Doldur, doldur. Az az Tamam yeter.
İlahi ya Rabbi, şu anda sorulmakta olan, sorulacak olan kabir suallarına kolaylıkla cevap vermeyi nasip ve ihsan eyle ya Rabbi.
Yeter. Tamam öyle şimdi doldur etrafını. O kum var mı? İnce var mı ince?
Amin.
İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, Kur'an okurken öğrenme, öğrenmeye çalışıp da öğrenmeden vefat eden, Kur'an'ı hatmederken bitiremeden vefat eden, kabirde hatmini bitirir, okuduğu kitabı kabirde bitirir diyerek Resulullah'ın bir hadisi şerifi var.
Ya yok, ince, ince kum lazım biraz. Tamam.
Ya Rabbi, Vahdet abimizin hangi kitabı mutala edildiyse, sual melaikeleri gelir geldiği zaman o kitabı devam ederken görsünler.
Amin.
Ya Rabbi, kabirde o kitapları kabirde mutalada ona onu mudavim eyle ya Rabbi. Bütün ehli imanı, bütün ehli müminatı, müslimatı bu feyizden de istifade etmeyi cümlemize ihsan eyle, feyizlar eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
İlahi ya Rabbi, memleketimizi, milletimizi, devletimizi, bayrağımızı, vatanımızı iç ve düşmanları, iç ve dış düşmanları şerrinden muhafaza eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, başta bizim idarecilerimize hayırlı işler yaptır ya Rabbi.
Amin.
Hayırsız şeylerden onları uzak kıl ya Rabbi.
Amin.
Aldatılmaktan onları muhafaza eyle.
Amin.
İhmal edilmekten onları muhafaza eyle. Doğru insanların haberlerine onları onları karşılaştır ya Rabbi.
Amin.
Hastalarımıza şifalar ver. Dertlerimize dermanlar ver. Borçlu olanlarımıza helalinden kazanıp ödemeler ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu andaki bu toplantılardan, Vahdet abimizi ve okunan bütün dualardan, tesbihatlardan, dünyanın her tarafında okunan bütün hatimlerden kendisini hissedar eyle.
Amin.
Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabrini nurlandır ya Rabbi.
Amin.
Feyzdar eyle ya Rabbi. Feyzdar eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için, Bütün müminin müminatların da ruhları için, Vahdet abimizin de ruhaniyeti için El Fatiha.
Allahümme salli.